Viraj, seninle bir şey konuşmak istiyorum. Sana güvenmemi istiyorsun değil mi? Ben sana güvenmeye hazırım. Ama bir şartım var benim. Doktor Rana diyor ki öfkeni ve bu halini, her sorunu çözebilirmişiz. Senin tedaviye bak, ben de öyle düşünüyorum. Eğer gerçekten tekrar mutlu olmamızı istiyorsan, eğer evliliğimizi kurtarmak istiyorsan, bunun tek bir yolu var. Senin tedavi olman. Bak Viraj, bak bu gerekli. Lütfen Viraj. Bak bu çok önemli.
Viraj!
Yapma.
Hayır. Janvi doğru söylüyor.
Tamam.
Doktor Komeli Karana seni tedavi edebileceğini söylüyor.
Kes sesini! Öyle söylüyor, böyle söylüyor. Ne saçmaladığınızı sanıyorsunuz siz? Sorun ne? Sorun ne? Ne sanıyorsunuz siz? Ben deli miyim? Deli miyim ben? Nereden deli gibi görünüyorum? Buradan mı? Ha bu? Görmek istiyorum. Ne? Ne? Nereden deli görünüyorum? Nereden? Buradan mı yoksa buradan mı? Yoksa deli gibi mi davranıyorum ben? Başımda huni, dudağımda ruj mu var ha? Yok değil mi? O zaman ne? Ha? Saçlarım mı çok dağınık? Böyle durduk yere gülüyor muyum ha? <laughs> Böyle mi? Hayır mı? Evet mi? Neden? Lanet olsun neden? Elimi böyle ısırıyor muyum ha? Ha? Isırıyor muyum? Isırıyor muyum? Hayır değil mi? O zaman sorun ne? Sizin sorununuz ne? Derdiniz ne sizin?
Ama
Çekil. Neden?
Ne yapıyorsun sen?
Sorun ne?
Viraj!
Sen sus!
Viraj'ın tedavi meselesini açtığınızda öfkelenmesi muhtemeldir. Hatta şiddete de başvurabilir.
Hayır. Yapma ne olur. Ben senin eşinim.
Viraj! Viraj bırak onu lütfen.
İyiliğini istiyorum Viraj.
Yalvarırım sana. Kız ölecek lütfen. Janvi! Janvi! Janvi!
Su. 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 Su istiyorum.
Ben sana su getireyim.
Su ver.
Hemen geliyorum. Janvi! Su iç. Hayır. Viraj asla değişmeyecek. Bizim kaderimiz böyle galiba.
Lütfen aradığınız numarayı kontrol edin.
Aman Tanrım. Umarım Viraj Janvi ile benim konuştuklarımızı duymamıştır. Umarım Viraj Janvi'ye bir zarar vermemiştir. Ah Tanrım. Janvi'yi lütfen koru. Ona yardım et. Viraj'ın iyileşmesini ancak Janvi sağlayabilir.
Doktor Komolika. Duymaktan bıktığım bir isim. Bu ne cüret? Hayatıma tekrar girmeye nasıl cüret eder? Daha önce de olmuştu. Babamı bana karşı doldurmuştu. Şimdi de seni dolduruyor. Janvi, sen de ne kadar naifsin. Bu Doktor Komolika konusunda bir şeyler yapmam gerek. Yemin ederim onu... Ama ne yapacağım? Nerede? Onun numarası neredeydi? Nerede? Nerede? Neredeydi? Ben dosyayı buraya koymuştum ama nereye gitti?
Bunu arıyorsun değil mi? Bana istediğin kadar kötü davranmaya devam et. Ama lütfen kendine bu kadar kötü davranma. Lütfen tedavi ol.
Tedavi, tedavi. Bıktım tedavi kelimesinden. Ben aklımı kaçırmadım. Asıl aklını kaçıran o. Janvi. Janvi, o kadın beni mahvetmek istiyor. Daha önce de bunu yapmıştı. Ben küçükken beni tedavi ettirmek için annemle babamı zehirlemişti. Janvi, sen onu tanımıyorsun. O her zaman benim düşmanımdı. Anlıyor musun Janvi? Neden yüzüme öyle bakıyorsun? Neden anlamıyorsun? Ah, Komolika çok kurnaz bir kadındır. İkinizi de kandırmaya çalışıyor o.
Tedavi olmamak için her türlü bahaneyi öne sürecektir. Size karşı gelecektir. Beni kötü göstermeye çalışacaktır. Sizi bana karşı doldurmaya çalışacaktır.
Anne, Janvi, bak söylüyorum Janvi, o çok kurnaz bir kadındır. Anne, Janvi'ye bir şey söylesene. Anne, ben deli değilken neden tedavi olayım ki?
Viraj, kimse sana deli demedi ki. Biz sadece şunu söylemek istiyoruz. Sen öfkeni kontrol etmeyi bilmiyorsun. Bu yüzden de insanlara zarar veriyorsun. Özellikle de en çok sevdiğin insanlara zarar veriyorsun. Bu sorunu çözmek için biz sana Doktor Rana seni tedavi etsin diyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.